Gamet yazılışını bir örnek üzerinden öğrenmeye çalışalım. Büyük A büyük A, büyük B büyük B genotipine sahip canlının oluşturabileceği gametleri yazınız. Öncelikle bunun kaç tane gamet oluşturabileceğini hesaplayalım. Neyi sayıyorduk? Heterozigotları sayacağız. Heterozigotlar neydi? Biri büyük, biri küçük olanlardı. Buraya baktığımda büyük A büyük A heterozigot mu? Değil. Büyük B büyük B heterozigot mu? O da değil. O zaman burada heterozigot sayısı kaçtır? Hiç yoktur. Yani sıfırdır. O da 2 üzeri n'den yani 2 üzeri sıfırdan 1'e eşittir. Demek ki bu canlı bir tane gamet oluşturacaktır. Şimdi ayrı ayrı baktığımızda büyük A büyük A ve büyük B büyük B genotipine sahip. Büyük A büyük A olunca bu canlıdan ne gidebilirdi bir sonraki nesile? Çünkü gamet neydi? Üreme hücresiydi. Büyük A büyük A'dan yalnızca büyük A gidecektir. Büyük B büyük B'ye baktığımızda buradan da gidebilecek olan sadece büyük B'dir. O zaman bu canlının oluşturabileceği tek gamet A büyük A büyük B gametidir diyoruz.